Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, baştan sona bizlere Rabbimiz Allah'ı tanıtan bir kitaptır. Ona imanı, teslimiyeti, ibadeti öğreten, insanca bir hayatın, huzura ulaşabilmenin yollarını gösteren hidayet rehberidir. Bugünkü hutbemizde bizlere Rabbimizi en güzel şekilde tanıtan Şuara suresinin ayetlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. O, beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. Rabbimiz, yaratan ve hidayet verendir. Peygamberleri ve kitapları aracılığıyla bizlere sırat-ı müstakimi, dosdoğru yolu gösterendir. Bizlere düşen, bu yolun yolcusu olmaktır. Kötülüklerden uzak durmak ve gücümüz nispetinde iyiliği yeryüzünde yaymaktır. Beni yediren ve içirendir. Yediğimiz her bir lokmayı, içtiğimiz her bir damla suyu bizlere lütfeden Allah'tır. Bizlere düşense her daim helal rızık peşinde koşmaktır. Her nimetin, her türlü imkanın Rabbimizin birer emaneti olduğunu unutmamaktır. Varlığı da darlığı da imtihan vesilesi olarak görebilmektir. Peygamberimizin buyurduğu gibi, her hal ve durumda Allah'a hamdolsun diyerek şükredebilmektir. Hastalandığım zaman bana şifa verendir. Allah, hastalıkların şifasını verendir. Dertlerin devasını lütfedendir. Çaresizlere çare, ümitsizlere ümit odur. Bizlere düşen, sıkıntılarımız ve çaresizliklerimiz üzerinden inancımızı, duygularımızı, samimiyetimizi istismar etmek isteyenlere asla fırsat vermemektir. Sadece Rabbimizin rahmetine sığınmaktır. Yalnızca O'na dayanıp güvenmektir. Canımı alacak olan, sonra beni yeniden diriltecek olandır. Yani, hayatında ölümünde yegane sahibi Allah'tır. Bu hayatı veren de vakti geldiğinde alacak olan da O'dur. Rabbimiz, ölümümüzden sonra bizleri yeniden diriltecektir. Yapıp ettiklerimizin hesabını soracaktır. Herkese hak ettiğinin karşılığını eksiksiz verecektir. Bizlere düşen, son nefesimize kadar imanımıza sadık kalmaktır. Ömrümüzü salih amellerle bereketli kılmaktır. Ölüme ve hesap vaktine her daim hazır olmaktır. Hesap günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum yine O'dur. Allah, daima rahmetini ummamızı istiyor. Zira O imanına sadık kalanları, kendisine gönülden teslim olanları asla mahcup etmez. Bizlere düşen, günahta, yanlışta ısrar etmemektir. Acziyetimizin itirafı olan tövbelerimizle, pişmanlığımızın göstergesi olan istiğfarlarımızla Rabbimizin Et-Tevvab ismine sığınmaktır. Kurtuluş beratımızın Kur'an'ın rehberliğinde, Peygamberimizin örnekliğinde geçirilen bir ömür neticesinde sadece Rabbimizin rızasına bağlı olduğunu unutmamaktır.
Hutbemizi Şuara suresinde Hazreti İbrahim'in dilinden bizlere öğretilen şu dua ile bitirelim. Ey Rabbimiz! Bizlere katından hikmet bahşet. Bizleri salih kimseler arasına kat. Ardımızdan gelecek nesiller arasında bizleri iyilik ve doğrulukla anılanlardan kıl. Bizleri naim cennetinin varislerinden eyle. İnsanların diriltilecekleri gün bizleri rezil rüsva etme Allah'ım. Cumamız mübarek olsun.